Gözlerimiz, çevremizdeki dünyayı gördüğümüz ve keşfettiğimiz en önemli organlarımızdan biridir. Göz sağlığını korumak, yaşam kalitemizi artırmanın ve her şeyi net bir şekilde görmemizin anahtarıdır. Ancak bazen göz enfeksiyonları gibi sorunlarla karşılaşabiliriz. Neyse ki, Tobrased göz damlası gibi tedaviler, bu tür enfeksiyonları kontrol altına almamıza yardımcı olabilir. Göz enfeksiyonları nedir? Göz enfeksiyonları, gözünüzü etkileyen bakteri veya virüslerin neden olduğu rahatsızlıklardır. Bu enfeksiyonlar, gözünüzün çevresindeki dokuları da etkileyebilir. Gözlerde kızarıklık, şişlik, yanma, kaşıntı ve akıntı gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Göz enfeksiyonları genellikle enfekte olmuş eller veya kontamine objelerle temas sonucu yayılır. Gözlerinizi sık sık ovmanız veya temas etmeniz, enfeksiyon riskini artırabilir. Tobrased göz damlası nedir? Tobrased göz damlası, göz enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. İlaç, tobramisin adlı etken maddeyi içerir ve enfeksiyonu kontrol altına alır. Tobrased, özellikle bakterilere karşı etkilidir. Doktorlar, göz enfeksiyonlarını teşhis ettiklerinde, Tobrased göz damlası gibi ilaçları reçete edebilirler. Nasıl kullanılır? Tobrased göz damlası, doktorun önerdiği şekilde kullanılmalıdır. Genellikle etkilenen göze veya her iki göze 4 saatte bir uygulanır. İlaç, göz yüzeyine damlatılarak kullanılır. Tedavi süresi, enfeksiyonun ciddiyetine bağlı olarak değişebilir. İyileşme görülünceye kadar devam edilir ve doktorunuzun önerdiği şekilde doz azaltılarak kesilir. Dikkat edilmesi gerekenler. Tobrased göz damlası kullanırken dikkat etmeniz gereken bazı önemli noktalar vardır. İlaç, aşırı duyarlılık reaksiyonlarına neden olabilir. Bu nedenle herhangi bir yan etki veya alerjik reaksiyon belirtisi görürseniz, derhal doktorunuza başvurmalısınız. Ayrıca, hamilelik veya emzirme dönemindeyseniz, ilacın kullanımı ile ilgili doktorunuzla konuşmalısınız. Sonuç olarak, göz enfeksiyonları rahatsız edici olabilir. Ancak Tobrased göz damlası gibi etkili ilaçlar sayesinde bu tür enfeksiyonların tedavisi mümkündür. Ancak her durumda, bir göz doktorunun rehberliği altında bu ilaçları kullanmak önemlidir. Göz sağlığına dikkat etmek ve enfeksiyonlardan korunmak için el hijyenine özen göstermek de oldukça önemlidir. Unutmayın, sağlıklı gözler, daha iyi bir yaşam kalitesi anlamına gelir.